Kanser tanısı almış bir hastada psikolojik destek ne zaman başlanmalı? Yani illa da semptomlar veya zorlayıcı semptomlar ortaya çıktıktan sonra mı yoksa ilk tanı anında mı artık bir psikoloğa yönlendirmemiz gerekiyor?
Aslında şu şekilde, kanser tanısı almak sadece bir hastalığın başlangıcı olmuyor hastalar için. Aynı zamanda travmatik bir sürecin de başlangıcı olabilir ve bu süreci en erken şekilde yürütebilmek adına psikolojik desteğe de tanıyı aldığımız anda başlamak elzemdir. Çünkü baktığımızda o noktadan sonra hastanın hayatı ikiye ayrılmış oluyor. Tanı öncesi ve tanı sonrası ve biz bu tanı sonrası hayatı en verimli şekilde ilerletmek adına tanı öncesinde yapmadığı bir sürece onu sokmak durumundayız. Ve psikolojik destek süreci yine kişiye aslında duygularını herhangi bir insanın nasılsın sorusuyla değil de bu senin için ne anlam ifade ediyor şeklinde sorarak duygularını çok daha derin bir şekilde anlaşılmasına alan açar. Ve bu alan ise kanser hastaları için bence çok ihtiyaç duyulan bir alandır. Görülmek, duyulmak isterler, yalnız hissetmemek isterler. Psikolojik destek de aslında ben buradayım, biz senin yanındayız ve bu süreci beraber en sağlıklı şekilde ilerleteceğiz demenin bir yaklaşımıdır. Bu nedenle hastalık tanısıyla eş zamanlı olarak başlamak daha sağlıklıdır.